Yani bunlar çok, beni Bergama'da kaç kişi ne zaman nerede makam arabasıyla gezerken gördü resmi törenler dışında ya da e, uzak bir şehire yolculuk dışında. Öyle çok <laughs> makam arabası sevdalısı bir adam değilim. E, ama Bergama Belediyesi'nin makam aracı doksan altı modeldi. Bir yere gittiğinizde de hararet yapıyordu. Hele yok şimdi köylere falan bağlandık ya, biz yandık, kozağa falan çıkamazdık onunla. Makam arabası almadık mı? Aldık. E, altmış yedi milyar liraya bir Renault marka araç aldık. Ee, diğer belediyelerin, diğer hatta belde belediyelerin, hatta muhtarlıkların da bizimkine eşdeğer araçları var. Bunların hiçbirisi konuşulmadı. Neyse, Bergama Belediye kırk iki trilyon bir bütçesi olan bir belediye. Hele hele iki bu döneminde iki buçuk üç e, trilyon liralık iş makinesi, kazıcı, yükleyici, silindir, kanal açma vesaire almış. Hiçbir şey ortada yok. Vay sana altmış milyara makam arabası aldın. Allah kusursa işledik bir kere, yapacak bir şey yok. Makam odası aynı şekilde. Ee, bu söyleyeceğim şaka değil. Ben göreve geldiğimde abartmıyorum. Belediye başkanı oldum ya üçüncü günüydü ya dördüncü günüydü. Belediye başkanlığı makamından üç el arabası çöp attım arkadaşlar. <laughs> Yani çöp ev gibiydi. Bazen, bazen belediye şikayet ederler ya bizim mahallede çöp. İnanın eski belediye makam odasında bir kapılı, kapaklı dolap vardı. Önünde kılıç falan dururdu. Bilenler bilir. Dolabı bir açtım. Üçüncü günüm belediyede ne var ne yok merak ettim. Patır patır evraklar düşüyor. bin dokuz yüz seksen bilmem kaç yılından alınmış araba broşürleri, bilmem ne müteahhitin şeyleri, her taraf şey. Yani çok doğal olarak oranın bir hale yola girmesi lazım. on beş yıldır, on altı yıldır bakımı yapılmamış, eşyası değişmemiş vesaire bir yere çok ciddi para harcayarak da değil. Ya, ya yirmi iki milyar ya yirmi üç milyar, emin değilim, bakarız faturalarına. O kadar para harcayarak bir şey yaptık. Bunu malzeme yapıyorlar. Aslan yattığı yerden belli olur deyip belediyenin tuvaletini, yenilenen <laughs> tuvaletlerini panolara asanlar makam odasına e, yapılan bu işi çok görüyor. Bunu da gazete diye basıp dağıtıyorlar. Evet, onu da geçelim. E, ya bunları cevap bir şekilde bir şey söylemek gerekiyor. Yani hepsine aslında incir çekirdeğini doldurmayacak şeyler ama umarım sizin de çok zamanınızı almıyorum. Biraz hızlandıralım. Kermes. Kermes organizasyonlarının C H P'li e, meclis üyesinin firmasına verildiği falan filan iddia ediliyor. E, pardon, şey söyleniyor. Bizim bu genel başkanımız iki bin on bir Haziran seçimlerinde burada bir miting yapmıştı. on iki Haziran'da seçimler. on bir Haziran'da biz burada bir miting yaptık. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu gelmişti, Sayın Genel Başkanımız. O mitingi belediyenin kermes organizasyonunu yapan firmanın düzenlediğini iddia ediyorlar. Yani şunu demeye getiriyorlar. Biz e, o mitingi bedava yaptırtmışız. Ondan sonra da o vatandaşa kermesin işini verip onu da oradan mahsup etmişiz falan. Ee, Hiç öyle bir şey yok. Bakın bunlar, burada bir ödeme makbuzu benim adıma. Bunu ben söylemek istemem ama bu konu gündeme gelince bunu da söylemek durumundayız. Ee, bir geriye gel. O miting organizasyonu için ilgili firmaya üç buçuk milyar lira biz para ödedik. O parayı da ben kendim ödedim. Bu para makbuzu on bir altıda ödemişiz. Bir gün sonra seçim vardı. Faturası da burada. Bu isteyen veririz. Vergi dairesi kayıtlarında vesaire de araştırırlar. O firma o tarihte böyle fatura kesmiş mi kesmemiş mi? Adama da ses düzeni, ışık vesaire parası üç buçuk milyar lira parayı da ödemişiz. Öyle kermes organizasyonu yapan adama bilmem neye bizim miting yaptırmaya falan ihtiyacımız yok. Allah'tan böyle bir adetimiz var. O faturaları, evrakları saklamak gibi burada işe yaradı. Ee, onu da bize o zaman işte öğreten bizim de şeylerimiz var tabii. Ee, bizden önce bu işi yapmış e, meclis üyesi abilerimiz var. Onlar bize bir şeydi, öğütüydü bu iş. Evet, bazen büyükleri dinlemek işe yarıyor. Evet, devam edelim. Her zaman. Peki her zaman, evet. Şimdi peki devam devam bunu geç, boş ver bu fatura faslını. Ha, bu başka bir şey. Şimdi ha, bu kitapçık konusunda bizi eleştiriyorlar. Ee, biz bir kitapçık bastık, dağıttık. Ee, şu, bunu birçoğunuz almıştır. Bundan on bin tane bastırdık. Bu da geçen sene bizim bastırdığımız kitapçık. Bu da iki bin sekiz yılında Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından bastırılan kitapçık. Şu. Bu altı yüz on altı gram. Gramı niye önemli? Çünkü bu işlerin parası turası matbaada kağıdın kalitesine şeyine göredir. altı yüz on altı gram birisinin kafasına attığında bir hasar verebilir. Bizim kitaplarımız mütevazi, ikisini topladığın zaman bile dört yüz gram yapıyor. Bununla ilgili Bergama Belediyesi'nin kasasından çıkan iki bin sekiz yılında, bundan beş yıl önce bu belediyenin kasasından çıkan para kırk, kaç para arkadaşlar? kırk bir, kırk bir üç yüz. Yani buna kırk bir milyar lira para vermişler. Bunu biz, hadi bu mevzu değil ama işte hatırlatacağız ya. Ee, biz geçen sene şu kitabı bastırdık. dokuz milyar lira bunun şeyine verdik. Basımına verdik. Devam et. dört milyar lira da üç buçuk artı K D V de bu işin basımı, nakliyesi vesairesi falan tuttu. Yani on üç milyar lira verdik. Bu seneki bizim yine bu kitapçıya verdiğimiz para da on üç milyar lira. Ha, karşılaştırma için falan bunları söylemiyorum ama yani bize bunu söyleyenlerin en azından kendilerinin bu işleri bizden daha iyi yapmış olması gerekiyor. Daha az para harcaması gerekiyor. Bu iş kamunun parasıysa bir şekilde biraz daha özenli davranmaları gerekiyor ama iki bin beş yılı, iki bin sekiz yılında bundan beş sene önce kırk milyar para nerede? Ondan beş sene sonra yirmi beş milyar para nerede?
Ee, ha, hiç yapılması zorunluluk muydu? Onu yapmasan da sen olur belediye başkanı niye yaptın diyorsanız, e biz de yaptığımız işleri de anlatmak istiyoruz ki insanlar bilsin en azından ne yapmışız ne yapmamışız, ama bunu yaparken de kocaman böyle kaliteli ki, ansiklopedi gibi kitap basmanın da alemi yok. Evet. Belediyenin bütçesi çarçur edildi, belediye iyi yönetilmedi, belediye zarara uğratıldı, belediye kötü yönetildi. Burada öyle yazıyor. Belediyenin bütçesi çarçur edilmiş. Ee, nerede, nerede yazıyor? Onu şimdi bulurum size. Kocaman yazmışlar. Belediye bütçesi çarçur edildi. Ee, yüz yirmi iki trilyon olarak gerçekleşen bütçeye rağmen ciddi hiçbir yatırıma imza atılmadı. AK Parti hükümetinin arttırdığı bütçelerle, bizim bütçeleri onlar arttırmış. Bergama için çok hayati önem taşıyan projeler yapılacakken e, biz bunları yapmamışız falan. Şimdi belediye bütçesini kim çarçur etti, belediye kim batırdı? Onu konuşalım. Bu gazete belediyenin gazetesi. Bakırçay Nike Haber Gazetesi, Bergama Belediyesi'nin bastığı. Bergama Nike ya da Bakırçay nereden çıktı? Bu ilk Raşit Bey Belediye Başkanı olduktan sonra ilk basılan Nike gazetesi, belediyenin kendi organı. Kendi ağzından diyor ki belediyeyi on dokuz trilyon borçla devraldım. Yani doğru olduğunu kabul edelim. on dokuz trilyon borçla belediyeyi devralan bir belediye. Sefa Bey sekiz trilyon lirayla borçla Akif Bey devretmişti belediyeyi. Akif Bey kendi ifadesiyle on iki trilyon lirayla Raşit Bey'e devretti. Ama Raşit Bey de diyor ki on dokuzda aldım diyor. on iki on dokuz. Aradaki farkı ben biliyorum. Şirket borçları. Akif Bey söylerken şirket borçlarını söylemiyor. Diğeri söylerken şirket borçlarını söylüyor. Ama o da dahil on dokuz trilyon borçla devralınan bir belediye. Ee, bir Nisan'da ben mazbatayı aldım. bir Nisan'da nasıl aldık belediyeyi? Ben geldikten altı gün sonra altı Nisan'da e, o yazının üstünde var, bir yazı istedim Mali Hizmetler Müdürümüzden. Onaylı imzası var altında. E, belediyenin borçlarını. Belediyenin borçları kırk iki trilyon lira. kırk iki trilyon yüz otuz sekiz milyar. Bu iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi yılı yazanlar hepsi o borca da o tarihten gelen e, borçlarla beraber. Artı, devam edelim. on bir trilyon lira da belediye şirketlerinin borcu. E, bunların hepsi resmi bilançolarda görülen kayıtlı kuyutlu rakamlar. Ne yapıyor? elli üç trilyon lira. Sen şimdi on dokuz trilyon lirayla bir belediye almışsın. elli üç trilyon lira borçla bırakmışsın. Bunda problem yok. Ne yaptın o dönemde? Garajı yaptın beş trilyon lira diyelim. Pazar yerini yaptın iki trilyon diyelim. Mezbahayı yaptın iki trilyon diyelim. Bu su kanalı işi bir buçuk trilyona falan mal oldu. Bunların hepsini topla on beş trilyon yapmaz.
Diğerleri yapılan büyük iş ne var? Ha, onların doğruluğu yanlışlığı tartışılır da büyük iş ne var para tutacak? E, belediyenin rutin yaptığı yol kaldırım vesaire onları zaten yapıyorsun. Biz de yapıyoruz, herkes de yapıyor. Az ya da çok. E şimdi sen bu kadar iş yapmışsın. on dokuzdan elli üçe getirmişsin. Ne yapıyor oradaki fark? otuz kırk hı?
otuz dört. otuz dört
Ha, otuz üç otuz dört sadece kendi dönemin içinde o kadar borç yapmışsın. Sonra da bize diyorsun. Peki biz ne yapmışız? Devam edelim. Tabii bu seneye paylaşacağız. Bu belediyenin şu anda ne kadar borcu olduğunu da. Şu andaki rakam da belli. Ama hiçbir şekilde elli üç trilyon üzerinde bir, şu anda bizim borcumuz kırk trilyon lira civarında. E, ama tabii kullanılan krediler var. Bunların artma olasılıkları falan da olabilir ama şu anda zaten biz, e, eski borç stoğuna göre on on iki trilyon aşağıya düşmüşüz, çekmişiz, bir de iş yapmışız. Bu bizim yıllar içindeki, e, bütçelerimizin gerçekleşme oranı. A K P dönemi iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuzda yüzde altmış iki, yüzde kırk iki, yüzde altmış iki bütçenin gerçekleşme oranı. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki bizim dönemimiz yüzde seksen üç, yüzde seksen dört, yüzde doksan bir. Bunların hepsi kayıtlı, kuyutlu, evraklı şeyler. Hiç öyle şey yok. Yıllara göre gerçi onu şu öz gelirlerimiz kısmı önemli. Şu grafikten de anlaşılıyor zaten. Burada bizim seçildiğimiz yıl, buradan sonra bizim dönem. Rakamlar da orada. üç trilyon liraymış iki bin yedide, üç buçukmuş iki bin sekizde, iki bin dokuzda üç iki yüzmüş, iki bin onda beş yüz yetmiş üçe çıkmış, iki bin on birde altı sekiz yüze çıkmış, iki bin on ikide dokuz iki yüze. Bunlar bizim belediyenin öz gelirleri. Yani İller Bankası'ndan bize gelen paralar falan değil. Onlar başka bir şey. Onlar genel bütçe vergi gelirlerinden gelen paydır. Öz gelirler demek belediyenin su geliridir. Ee, imar, im, imardan olan bir takım şeyler, harçlar bunun içinde değil ama otopark geliridir. Onun dışında işte bu iş yerleriyle ilgili alınan bir takım vesaireler falan, kiralardır belediyenin. Dolayısıyla biz onları iyi toplamışız. Ha, bunu yaparken ne yaptık? Suyu yüzde yüz zam mı zamlandırdık? Suya yüzde iki yüz mü zam yaptık? Bunu Bergama'da yaşıyorsunuz, böyle bir şey olmadığını siz de biliyorsunuz. Evet, yine diğer gelirlere bakalım. Belediyenin diğer gelirleri. Yani e, bunda öz gelirler dışındaki gelirlerde de bir artış var. Bakın şu çubuklar. Onların iddia ettiği gibi ya işte eskiden bizim zamanımızda hükümet belediyelere daha az para gönderiyordu, şimdi daha çok gönderiyor. Ondan bu gelirler arttı diyorlar. O zaten öz gelirlerdeki artış onun öyle olmadığını gösteriyor. Burası da bizim İller Bankası'ndan aldığımız gelirlerin toplam gelir içindeki oranı. Diğer grafikler böyle giderken burada öyle bir gidiş yok bakın. Aşağı yukarı hep yüzde kırk seviyelerinde. Yani bütçeye gelen İller Bankası vergi gelirlerinden payın e, bütçedeki oranı aşağı yukarı hep sabit. Evet.
Bunu da geçelim. Bundan sonra devam et. Ha, aşevi. Şimdi bu aşevi konusunu çok şey yapıyorlar. İşte biz aşevine ben karşıymışım. Ondan sonra tekrar aşevine işte şöyle yapmışız, böyle yapmışız. Bakın biz ben aşevine hiç karşı olmadık. Bu e, bizim basın bültenimiz o zaman. Hatta şuraya da yazmışız aşevine karşı değiliz diye. Bizim karşı olduğumuz şey şuydu. Üstte bir fotoğraf var, oraya bir gel. Biz dedik ki mecliste, ya arkadaşlar bu belediyenin aşevinin aracı insanların evine, yoksul insanların, ihtiyaç sahibi insanların, onurlu insanların evine aş götürüyorsunuz. Eyvallah, buna bir derdimiz yok, bir şey demiyoruz, yapın. Ama ya bu iş böyle olmaz. Şimdi arabanın her tarafı şey, aşevi aracı bilmem ne, insanları rencide etmenin ne anlamı var? Gitsin normal bir araba. Komşusu bilmesin o insanın ev, belediyeden geçindiğini, orada oraya muhtaç kaldığını bilmesin. Çoluğu çocuğu bilmesin. Okula giden çocuğu varsa bilmesin. Annesinin babasının parası olmayıp da e, öyle e, yemek geldiğini. E bir de hadi yazıyı yazdın da kardeşim, turuncu mavi parti bayrağına da boyanmaz bir araba. İnsaf dedik. E şimdi bunu dört sene sonra vay işte belediye başkanı aşevine e, karşıydı. Yani öyle bir şey yok. İşte hatırlatmak istediğimiz bunlar. Zaten <laughs> yazmışız da basın bültenine de biz o zaman bizim hazırladığımız bir şey bu. Aşevine karşı değiliz diye. Yoksulları rencide ediyorlar, umurlarında değil diye de yazmışız. Ee, öyle bir aşeviyle falan problemimiz yok. Bu aşevi arabasında bir daha da böyle sokakta dolaştığını gören olmadı zaten bizden sonra. Beyaz normal Doblo, belki beş yüz tane vardır Bergama'da beyaz Doblo, bizimki de onlardan. Arıtmaya hayır demişim. Olumsuz oy kullanmışım. Sonra arıtma tesisini biz kendimiz yapmışız. Şimdi burada çok uzun değil, dört dakika size bir ses kaydı dinleteceğim. Ee, iki bin altı yılında belediye meclis üyesinde bizim, e, benim daha doğrusu ve Cumhuriyet Halk Partili o dönemki belediye meclis üyelerinin atık su arıtma tesisine karşı çıktığı iddia edilen meclis kararı sırasındaki konuşmalar. Onu bir dinleyelim. Orada ilginç, biraz tebessüm edeceğiniz şeyler de var. Ee, çok umarım sıkmıyorum. dört dakika onu bir dinleyelim. Ondan sonra konuşacağım. Sesini yalnız onun biraz kısık çıkıyor. Alttaki değil mi? Bakalım kim ne demiş o zaman.
Tesisi inşaatın konulduğu yazılıyor. Meclise belediyemizce atık su arıtma tesisi inşaatı maliyetinin yüzde elli dilimi Çevre Koruma ve yönelik projeler için Bayındırlık ve İskan Bakanlığı bütçesinin sermaye transferleri tertibinden aktarılan ödenekten karşılanarak kalan yüzde ellilik dilimi ise İller Bankası e, paylarımızdan kesinti yapılmak kaydıyla İller Bankası'nca e, yaptırılmasına ve her ne sebeple olursa olsun işin e, yapılmasından belediyemizce vazgeçilmesi halinde bu işler ile ilgili yapılan harcamaların belediyemiz hisselerinden kesilmesine ve bu işle ilgili işleri yürütmeye ve her türlü evrakı imzalamaya belediye başkanının yetkili kılınması hususunda gerekli kararın alınması için gereğini arz ederim.
Şimdi bu konuşan e, arkadaşımız o dönem belediye başkanı olmadığı için toplantıda Sayın Hasan Astarlan vek- vekalet ediyor meclise. Sesini açsana.
Raşit Türkmen, Belediye Başkanı. Bu maddeyle ilgili sözü sayın arkadaşımız varsa.
Şimdi ses çok çıkmıyor da ben de devam edeyim. Şimdi onu e, Belediye Başkanı belediye meclis salonunda yok.
Yapılacak işleri ilgili bir geniş bilgi verirsen.
E, şeye bakan bu bir durdur. Şimdi benim, benim sesim hem o anlaşılmaz. Ben buradan devam edeyim. Çok da verimli olmayacak galiba o ses kaydı. E, Hasan Bey bu girişi yapıyor. Yetki istiyor meclisten. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımızdan biri soruyor. Diyor ki başkan biz kaç para kredi kullanıyoruz? Faizi kaç, kaç yılda ödeyeceğiz? on beş dakika sessiz, on beş dakika değil, on beş saniye sessizlik. Kimse bir şey bilmiyor. Burada eski dönemden Gülten Hanım var, Rıfat Bey var. Ee, bilmiyorum başka arkadaşlar, onlar da anımsarlar. Kimse bir şey bilmiyor. Birbirlerine bakıyorlar. Memduh Bey rahmetli su işleriyle ilgili o zaman ona dönüyorlar. Memduh Bey'e atıyorlar topu. Adamcağız burada çalışan şey, belediye meclis üyelerinin vesaire o kredi borçlanma ilişkisi, o da bilmiyor. Kimse cevap veremiyor. Biz diyoruz ki ya nasıl o zaman biz yetki vereceğiz? Yani kaç para kredi alıyoruz kardeşim? Kaç para faiz ödeyeceğiz? Kaç senede ödeyeceğiz? Kimse bir şey bilmiyor. İtirazlar vesaireler falan. Sonra diyoruz ki birkaç meclis üyesi söz alıyor. Ben söz alıyorum, Cafer Bey söz alıyor, Ahmet Bey de rahmetli olduğu söz alıyor, Rıfat Bey'in sözü var vesaire. Birçok arkadaş konuşuyor. Onları kısa kısa almıştık buraya aslında. Ee, ses problemi yaşıyoruz. Ee, en sonunda telefon ediyorlar <laughs> belediye başkanına. Diyorlar ya <laughs> meclis üyeleri soruyor biz ne olacak bu iş falan. Oradan haber geliyor işte faizi şu falan diye. Böyle bir komedi durum. Biz de diyoruz ki meclis üyesi olarak arkadaşlar bu bir borçlanmadır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu altmış sekizinci maddesine göre de bu işin bütçe komisyonuna gitmesi gerekir. Çünkü belediyelerde yasaya göre borçlanmayla ilgili bütçeyi ilgilendiren konular ve imarla ilgili konular komisyonlarda görüşüldükten sonra mecliste karara bağlanır. İmar konuları da öyle. Direkt mecliste örneğin bir plan değişikliğini vesaire karara bağlayamazsın. İmar komisyonuna gidecek, çalışma teknik raporu gelecek, sonra mecliste tekrar oylanacak. Yok, hayır, biz bunu hemen yapmamız lazım, çabuk bugün illa bunun olması lazım, yoksa olmaz bu iş, kaçıyor tren. Ya öyle şey mi olur? Bu komisyona gitmesi lazım, hukuken de doğru değil. Paldır küldür oylama bilmem ne, o kaldırdı bu kaldırmadı, bir sürü şey bağırıyor, Mehmet Salim söyler burada, onun da şeyi vardır, yapamazsınız edemezsiniz bilmem ne. Şenol Gündüz çıkıyor, tamam oldu bitti maşallah oyladık falan. Ya olmaz, bir sürü itiraz. Sonra onların arkası işlerinden biraz daha duyarlı bir arkadaş Mehmet Özyeşil söz alıyor. Ya diyor başkanım diyor gerek yok diyor, iki oylama yapalım diyor. Birisini diyor Komisyona gidilsin şeklinde oylayalım, birisini de komisyona gitmeden görüşülsün şeklinde oylayalım falan diyor. Onu da kabul etmiyorlar. Ya yok biz yaptık oylamayı, hani geçti bu oldu bitti falan filan. Ve şunu diyorlar, ya biz bugün bu kararı almasak bu iş gecikir. Bir daha otuz sene biz arıtma tesisi yaptıramayız. Ya öyle şey mi olur? Üç gün sonra olağanüstü bir daha toplanırız. Meclis komisyonda görüşür, hukuki düzgün iş yapalım yok. Ondan sonra bizi bu işe red oyu verdiler diye işte böyle sağda solda yalan yaygarayla bu işleri yapmaya çalışıyorlar. Peki ne oluyor? Arıtma tesisi yapılıyor mu? Yine beceremiyorlar. O e, oy çokluğuyla geçen karara rağmen ne İller Bankası'ndan ne şuradan buradan. Sonra iki bin sekiz yılında beş sekiz iki bin sekizde bu iş bir daha geliyor meclise. Yani aradan iki sene geçmiş. Bir şey olmamış. Hani bu, bugün bu iş olmazsa bir daha olmaz diyorlar diye. Yine olmamış. iki bin sekizde bir daha geldi meclise. iki bin sekizde o meclise geldi, konuşuldu. Bu meclis kararı devam et. Orada zaten şurada on dokuz kabul. Kabulü kimlerin verdiği de isimler tek tek yazılı. Mehmet Gönenç'in ismi de burada. Diğer C H P'li belediye meclis üyelerinin ismi de burada. Burada e, bir tek çekimser oy var. O da Cafer Bey, Cafer Sadi çekimser oy kullanmış. O dönemde bizim partimize geçmiş miydi, bağımsız mıydı anımsamıyorum. Bir tek o arkadaşın çekimser oyu var. E, onun dışında hepimizin kabul oyuyla iki bin sekiz yılında atık su arıtma tesisinin için kredi alınması kabul edildi. Ama bu sadece kredi alınmasının kabulü idi. Ne proje başladı, ne ihale yapıldı, hiçbir şey yapılmadı. Yapılan işlerin hepsi bizim dönemimizde yapıldı. Yani başkan bu işe karşıydı falan kısmı yanlış değil, yalan. Evet, onu geçelim. Ses kaydını dinleseydik orada ilginç, gülümsetici ifadeler de vardı. O teknik olarak pek mümkün olmadı, özür dileriz. Evet, fabrika sona geliyoruz. Fabrika konusu. A K P döneminde biz fabrikayı Bergama'ya kazandırdık. AK Parti kazandırdı. Gönenç peşkeş çekti. İşte kime peşkeş çekti? Kendine yakın olan müteahhite peşkeş çekti. Başkan yardımcısının, biraz önce konuştuğumuz başkan yardımcısının avukatı olduğu müteahhite işi verdi falan. Ya ne alakası var? Adam avukat, adam doktor, adam muhasebeci, bir sürü müşterisi var. Şimdi bir doktorun birisine birisi gitti, tedavi oldu. Reçete bilmem ne üç ay tedavi etti. O adam geldi, belediyeden bir iş aldı. Doktorun yakınına ben iş mi verdim yani? Böyle, böyle saçma bir şey olabilir mi? Ha, dayanak ne? Şimdi biz ihale yaptık. O ihaleyle ilgili şeylerin hepsini şimdi burada şey, şu gördüğünüz dosyaların hepsi burada niye duruyor? Hem bizim tekstil fabrikasındaki binaların ihaleleriyle ilgili evraklar, hem de hurdaların satışıyla ilgili evraklar. Burada binlerce sayfa doküman var. Biz yaptığımız her işi resmi, yasal yaptık. Hepsi burada. Artı bu dedikodulardan sonra ya da o iddialardan sonra mecliste araştırma komisyonu kuruldu. Bizim önerimizde dedik ki arkadaşlar, boş verin devleti, mevleti, kaymakamı, savcıyı.
Ha, onlar da yapsın araştırmasını ayrı ama biz burada belediye meclis üyeleri, madem bu konuda endişeniz var, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir tane, Adalet Kalkınma'dan bir tane, M H P'den bir arkadaş, üç kişi alın, bu işi bilen insanlar, alın bütün evraklar, dosyalar, banka hesapları, hepsini inceleyin. Tamam mı? Tamam. E, komisyon kurduk arkadaş, adamlar komisyona gelmiyor. Niye? E yani orada bir şey çıkmazsa o zaman bizi aklamış olacaklar, öyle düşünüyorlar. O komisyonu kurdu, komisyona gelmediler. Arkadaşlar işte bizim adımıza görev yapan Abdullah Bey burada. Artı gelmediler, gelmedikleri gibi iki ay sonra mecliste yine bir sürü aynı şeyler. Ya o zaman dedik biz verdik, alın dedik. E, gidin evde inceleyin o zaman, yani ne yapalım. Artı Çevre Şehircilik Bakanlığı'na şikayet edildik. Çevre Şehircilik Bakanlığı bununla ilgili bize yazı gönderdi. Ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın üstüne vazife değil bu iş. Çünkü burası bir anonim şirket. Türk Ticaret Kanunu'na tabi ve bir ihale yükümlülüğü olan yer de değil burası. Ona rağmen biz ihale yaptık. Ee, başka yerlere BİMER'e şikayet edildi, bilmem ne bir sürü bir sürü bununla ilgili de şeyler oldu. Hiçbirinden de bir şey de çıkmadı. Çıkmaz çünkü biz hepsini yasal, resmi ihale yaptık. Bu şeyleri bir gösterelim. Hurda ihalesiyle ilgili bir sürü yere, hurda ihalesi yapıyoruz, bir sürü yere şey gönderdik. Çağrı gönderdik. Mesela şunların hepsini aşağı yukarı kaç tane, yirmi altı tane yere Türkiye Triko Sanayicileri Derneği, İstanbul Ticaret Odası, Denizli Ticaret Odası vesaire falan bir sürü hurdacılar dışında bunların hepsine ihale ilanları gitti bizim. Öyle sattık hurdaları. Geriye gel, iki tane şey de biz bir mahkeme kararıyla, Bergama Asliye Hukuk Mahkemesi kararı ile bir de dokuz Eylül Üniversitesi'nin öğretim görevlilerinin de içinde olduğu bir bilirkişi, Sanayi Odası temsilcisi, Makine Mühendisleri Odası temsilcisi, dokuz Eylül Tekstil Mühendisi temsilciliğinden oluşan bir bilirkişi ayrı, mahkeme ayrı, iki tane burası ile ilgili bilirkişi tespit yaptı. Bu makinaların değeri şudur diye. O değerlerden çıkan, bu dokuz Eylül'ün bize gönderdiği rektörlüğün altlarında imzaları var hepsinin. Çıkan rakam iki milyon iki yüz seksen yedi, yani iki trilyon iki yüz diyor yapar diyor bunlar. Bilirkişi, hocalar vesaire. Devam et. Mahkeme de diyor ki Bergama Asliye Hukuk Mahkemesi hakim kararıyla, e, bakın burada onlar da bir trilyon yedi yüz seksen yedi, bir trilyon sekiz yüz yapar diyor. Biz ihale yapıyoruz, üç trilyon iki yüze satıyoruz. Yani hem mahkemenin hem bilirkişi fiyatlarının çok üzerinde bir rakamla, ihaleyle, e, biz bunları üç iki yüze sattık. Artı K D V'si de var. Nasıl hurda, iş, hurda fiyatına sattık e, anlamış değilim. Ama hurda fiyatına satışlar var. Onları da biraz sonra göreceğiz. Yine şeyle ilgili bizim, e, bu binalarla ilgili yaptığımız ihaleyle ilgili de biz Bergama Ticaret Odası'na biz bir yazı yazdık. Dedik ki biz böyle bir ihale yapmak istiyoruz ve bu ihaleye de Bergama'da yapı sektöründe, inşaat sektöründe şey yapan, iş yapan firmaları da davet etmek istiyoruz. Siz de aktif olanların ismini gönderin. Bize bayağı bir altmış yetmiş tanelik şey gönderdiler o yapı sektöründe. Biz onların içinden, tabii çok küçükleri var.
Bu işi yapabilecek nitelikte vesaire de olan, hatırlamıyorum şimdi ama bir otuz kırk kişiye şey gönderdik. Hepsi bakın bunların bizim e, Bergama Pamuk İpliği Sanayi Anonim Şirketi ihaleye davet mektubu. Bunlar hepsi altlarında o kişi Bergama'daki diğer müteahhit arkadaşların da bunları aldıklarına ilişkin altlarında imzalarının, kaşelerinin olduğu. Burada da var bir tutam. Saymadım kaç tane. Hepsi bakın o vatandaşların da evet biz bu ihaleye çağrı mektubunu aldık dedikleri dokümanlar. Orada da ihale yapma e, zorunluluğumuz yok. Dediğim gibi burası bir anonim şirket. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine tabi. Kamu alım prosedürüne tabi değil. dört bin yedi yüz otuz dörde tabi değil. Ona rağmen bu işleri yaptık. E şimdi bir ihaleye üç kişi katıldı. Ee, biri İzmir'den, ikisi Bergama'dan. Bir ihaleye iki kişi katıldı. İki ihaleyi de e, Evyap şirketi kazandı, aldı. E, bütün o ihaleleri biz şeye falan da aldık. Kameraya vesaireye falan. Hepsi zaten evra şey var. Bir de kimsenin benim bu ihaleden haberi, gazete ilanı falan ayrı. Bir de adamlara elden hususi şey göndermiştik. İşte içimize mi doğuyor, <laughs> başımıza gelecek. Sağlam yapmaya çalışmışız her şeyi. Ee, ama tabii olması gereken o. Yani e, sağlam yapma ya da herhangi bir endişe ya da öngörüyle yapmış değiliz. Gerçekten böyle yapılması bizce doğru olan şekliydi. Tabii yaptık, başladık. Teminat mektupları alındı. Şunlar bunlar yapıldı. E, eleştirilen konu şu. E, adam bırakıp kaçtı. E, belediye de buna avans verdi. Avans paralarla kaçtı. İşi de yarım bıraktı gitti. Şimdi böyle bir şey yok. Belediyenin bu işten maddi kaybı yok. E, biz daha önce avans verdik mi bu vatandaşa? Sözleşme gereği avans verdik. Ama o avansı izleyen hak edişlerden zaten mahsup edildi. O avansın da zaten sözleşmeye göre verilebilme e, hakkı, yetkisi var. Avansı vermemizin gerekçesi de şuydu. Orada müteahhitten kaynaklanmayan, e, bizden biraz da dokuz Eylül Üniversitesi Yapı İşleri Daire Başkanlığı'ndan kaynaklanan e, bir durum söz konusu. Orada bazı yerlerde daha önce projenin ilk yapımı sırasında öngörülmeyen yapı güçlendirmeler istediler bizden. Bitmiş bina. Bazı noktalardan karot aldılar. Dediler ki şuraya yapılabilir, buraya yapmasak da olur. Ama binayı soyduktan sonra, temelini açtıktan sonra çıkan bazı noktalardaki manzara farklı oldu. O zaman da yeni bir proje, tadilat, ek bir takım projeler gündeme geldi. Onları da yine aynı ilk yaptığımız ihale koşullarıyla o zamanki işte onun vatandaşın bize uyguladığı indirim, iskonto vesaire fiyatlarından da o işlere de devam edildi. Güçlendirme yapıldı. Çok ciddi olarak depreme karşı güçlendirmeler yapıldı. Ee, dolayısıyla adama sonradan ek iş falan çıkarılmış değil. Zaten bütün projeleri de dokuz Eylül Üniversitesi Yapı İşleri Daire Başkanlığı yaptı. Sonra adam bıraktı kaçtı. Şimdi vatandaşın ticari yaşamındaki bir takım zorluklar, şunlar bunlar. Adam bıraktı kaçtı. Hoş olmadı. Hiçbirimiz için hoş olmadı. Özellikle Bergama'daki esnaftan birçok arkadaşımızın alacağı kaldı.
E, dolayısıyla bizim de ona ödenmemiş hak edişimiz yok. Biz çünkü adam işini yapıyor, parasını ödüyoruz. İşini yapıyor, parasını ödüyoruz. Borcumuz da yok. O vatandaşlar adına ne yazık ki yapacağımız da bir şey yok. Ama işi bırakıp kaçması, gitmesi, belediye borç takması böyle bir şey söz konusu değil. Bütün banka hesapları orada, hepsini söyledik. elli kere söyledik. Bugün bir daha söylüyoruz. Bütün evraklar burada. Bir sürü insan bu konuda şikayetçi oldu, inceledi, araştırdı. E hala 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 bunu söylemek. Ha, yandaşına peşkeş çektim. Ya yandaşına nasıl peşkeş? İhale yapmışsın kardeşim. Bir sürü adamı çağırmışsın, bir sürü adama davet mektubu göndermişsin. Birisine üç kişi girmiş, birisine iki kişi girmiş. Keşke on iki kişi gireydi ihaleye. Ben zorla birilerini tutup sen de bu ihaleye gir diyemem ki. Açık, resmi, yasal ya iş yapmışız. Sonra e, neyse bunları geçelim. Geç geç. Peki bize bunları diyenler kendisi ne yapmış? Şimdi fabrika şimdi çok etik işte biz peşkeş falan diyorlar ya. Bakın şu bir kira kontratı. Bu nerenin kira kontratı? Bergama Belediyesi'ne ait hisseleri tekstil fabrikasının içinde duran eski lokanta, yemekhane. Bir sanayi tesisi değil, bir fabrika değil, bir işletme değil. Onun içindeki küçük bir mutfağın şeyi, e, kira ihale, şey, tutanağı ya da sözleşmesi. Kaç senelik kiraya verilmiş görüyor musunuz? Kiralama süresi on beş altı iki bin altı tarihinden başlayarak yirmi yıldır, süre bitimi on beş altı iki bin yirmi altıdır. yirmi sene adama tutuyorsun, burasını kiraya veriyorsun. Ya fabrika değil, adam yatırım yapmıyor, üstüne bina dikmiyor. yirmi sene sormak lazım Sayın Raşit Türkber, sen hangi, herhangi bir evini, herhangi bir dükkanını, herhangi bir yeri yirmi sene birisine kiraya verir misin? Kim verir yirmi sene kirayı? Verdiği adam kim?